Selam arkadaşlar, bu videoda sizlerle beraber MSP'de ne yapıyoruz arkadaşlar? Bu videoda MSP'de en pahalı kıyafet, yani en pahalı şapka aslında arkadaşlar. Kıyafet değil, şapkayı alacağız arkadaşlar. Aslında en pahalı da değil. Niye en pahalı dedim derseniz pahalı işte arkadaşlar. En olmasa da enler listesinde bir yerlerde arkadaşlar. O yüzden yani demeyin kardeşim bu niye en pahalı diyorsun falan demeyin arkadaşlar. İlk öncelikle Mertlen'den hesabıma giriyoruz. Giremiyoruz arkadaşlar. Bakalım. Yine giremiyoruz arkadaşlar. Niye giremiyoruz arkadaşlar? Niye oluyor arkadaşlar? Neyse. Evet arkadaşlar, şimdi tabi Mertlen'den hesabımız biraz fakir olduğu için ne yapacağız? Yani alamayacağız büyük ihtimal. Çünkü 161 bin Star Coin'im var. Ve bu 161 bin Star Coin'le hiçbir şey yapılmaz arkadaşlar. Bakın iyi izleyin arkadaşlar. Mertlen'ine destek kampanyası başlatıyorum. Bak iyi izleyin. Evet arkadaşlar, buraya ben Dest diye bir tane film yaptım. 2 saniyenizi hep izlerseniz Star Coin kazanırım. Hani alacağım şeyin parasını buradan çıkarayım. Bu filmi de izleyenler ziyaretçi defterine son filmi izledim yazsın arkadaşlar. Onlardan birine diğer videoda Drift Off vereceğim. Yani o filmi izlediyseniz de bu videoyu bir zahmet beğenin arkadaşlar. 2 saniyenizi like atarsanız güzel olur. Şimdi alacağım ama Diamond mağazasından ilk şey mi yapsam diye düşünüyorum. Yoksa hani Diamond'da 25 Diamond'ın buna verirsem bayağı bir zarara giriyorum. Ama yani yaparsam bir tık daha iyi olacak arkadaşlar. O yüzden nasıl yapabilirim diye düşünüyorum. Ama neyse arkadaşlar, alayım. 20.000 Star Coin zaten. Bir şey olmaz. Ben şimdi benim zaten arkadaşlar bundan diğerkini de almıştım. Benimki diğerkinin rengi neymiş ona bir bakayım, ona göre alacağım. Bilmem ne, bu neydi? Geometrik topun siyah. Siyah grimsi bir şey. Hemen bu siyah grimsi bir şey yapalım arkadaşlar, bakalım. Sanırım şu renk. Evet, bu renk. Diğerleri de böyleydi zaten. Hepsini satın al tıklıyorum. Evet bak arkadaşlar, şurada profilime girdim ya. Dest yazıyor. Bak şu Dest'te 20.000 Star Coin'i geriyorum. Bak bunu benim şu an zarara girdim arkadaşlar. 140.000 Star Coin'im kaldı. Yani sinirlendim arkadaşlar şu an. Psikolojimi bozdunuz benim. Ben gittim niye bunu aldım ya. Şu an arkadaşlar bakın in collection top look'u yapacağım. İyi izleyin arkadaşlar. 5 saniyede bak. Görünce millet diyecek ki oh my god, are you in collection? Ne inki lan bu, neydi? Geometrik. Heh, geometrik adam olacağız arkadaşlar. Of arkadaşlar, oğlum ananı avradını lan. Ben ne kadar yakışıklı. Arkadaşlar ben çok yakışıklı adamım değil mi lan? Bak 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 bak. Arkadaşlar yoruma yazsanıza Mert Köse çok yakışıklı yazın arkadaşlar, tamam mı? Bu videodan sonra herkes, ben yoruma bakacağım. Herkes Mert Köse çok yakışıklı yazsın arkadaşlar. Şu tipe bakın. Bak bak bak. Görüyorsunuz mu? Bak. Bak bak. Onu avradını arkadaşlar, ben harbi yakışıklı adammışım ya.
Araba arkadaşlar, yakışıklı adammışım ama sadece oyunda. Neyse arkadaşlar, oraları karıştırmayalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Ink adam olduk. Ink adam neyse. Ne Ink oğlum? Bu Ink Collection topu bulan kim lan? Dur lan. Ink top. Ink Collection topu bulanın. Neyse arkadaşlar, devamını getirmiyor. Sonra msp bana ban atıyor. Adamlar arkadaşlar millet durumunda milletin anasına bacısına her şeyini sövüyor. Bir şey olmuyor. Ben arkadaşlar A yazdım diye, bak şunu yazdım diye ban yiyebileceğime yemin edebilirim ama kanıtlayamam. VIP de değiliz arkadaşlar, gidemiyoruz. Kimse de zaten VIP ticket de vermiyor. Çünkü MSP'de Diamond paket alan yok ki versin arkadaşlar. Bir an VIP ticket sandım arkadaşlar var ya. Mağazaya gideceğiz arkadaşlar. Fakiriz, yapacak bir şey yok arkadaşlar. Mert biliyor. Biz bazıları diyor ki arkadaşlar, ya Mert Köse çok zengin biliyor musun yani? Her gün VIP alıyor adam. Yani abi bana niye ticket vermiyorsun? Ticket vermediğin için abonelikten çıkıyorum. Böyle yapanlar oluyor arkadaşlar. Elimin tersine bışır diye bir vuruyor. Ona kırbaçlıyor lan birbirine. Ne oluyor arkadaşlar lan? Kırbaçlıyor lan. Lan ne oluyor lan? Aha aha aha. Lan aha aha. Benim yaptığım hareketi yapıyorlar arkadaşlar, ne oluyor lan? Sağ video. Arkadaşlar video olduğunu anladı. Kaç kaç vara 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 vara. Arkadaşlar kaçamıyoruz lan, kaçamıyoruz lan. Oğlum lan niye öyle oldu arkadaşlar ya? Dördü birden karga dansı yaptı. Benim dansımı yaptı arkadaşlar. Bu bir rastlantı değil. Bu bir arkadaşlar. Ne bu bir? Bu bir tuzağı. Bismillahirrahmanirrahim. Subhaneke Allahümme ve bihamdike ve tebarek esmike ve teala cedduk ve la ilahe gayruk amin. Bismillah, bismillah, bismillah. Al bismillah. Bu hayvan burada aç kardeşim. 7 gündür yemek yemiyor. Siz bu hayvan niye yemek vermiyorsunuz arkadaşlar ya? Ben kaçıyorum arkadaşlar. Daha fazla bu odalarda duramayacağım. Niye derseniz kaplumbağa deden. Hadi arkadaşlar neyse, laf soktum size, kusura bakmayın arkadaşlar, bir anlık. Bir anlık arkadaşlar şeyimle öyle laf soktum yani. Yoksa arkadaşlar biliyorsunuz ben size laf sokar mıyım arkadaşlar? <laughs> Bir şey diyecektim yine ama arkadaşlar bu aramızda olur. Yani söylemeyeceğim o yüzden. La oğlum gene aynı adamın odasına geldik. Lanet olsun arkadaşlar. Bana beddua okudu, psikolojimi bozdu ya. Lanet olsun ya. Benim adresimi bulup duruyor ya. Lanet olsun arkadaş. Ben kaçıyorum ya. Çavani. Arkadaşlar la oğlum niye odalarda kimse yok lan? Ve oğlum bu ne la, 5 kişi oynuyor lan MSP'yi. Arkadaşlar niye öyle oldu? Niye hiçbiriniz msp oynamıyorsunuz lan? SLM. SLM yazdık. Burada arkadaşlar kız tavlamaya çalışan Mehmet kardeşimiz. Of, 7/24 PlayStation 30. Tövbe estağfurullah ya. <laughs> Allah belanı vermesin kardeşim ya. 7/24 PlayStation 30.
Arkadaşlar neyse kaçalım bu odadan. Lanet olsun sana Mehmet, bu videoyu izliyorsan kardeşim, burada çoluk çocuk var ya. Bak senin yüzünden suyum düştü. Beddua mı okudum Mehmet ya? Memoli ya. Arkadaşlar bu Memoli'den nefret ediyorum ben. Lanet olsun ya. SLM. Şapkama bak. Çok güzel değil mi? Arkadaşlar burada hava atmaya çalışıyoruz. Şapkama bak çok güzel değil mi yazdık? Değil mi yazdım? Çok güzel değil mi? Kardeşim güzel mi değil mi onu söyle. Kötü derse arkadaşlar videoyu bitiririm vallahi diyorum bak. Kötü demesin. Niye kimse kötü demiyor lan? Niye iyi demiyorlar arkadaşlar? Onda 7 şapkam güzel mi? Onda 7 de iyidir. Eyvallah lan bak arkadaşlar böyle adamın dipleri var ya, bak bunları imza veremiyorsun. Çünkü VIP değilim arkadaşlar. Buradan arkadaşlar Panda sahile gidelim. Panda sahilde kimi göreceğiz? Tabii ki de Elif'i. Çünkü o bir panda dermişim ya onlar arkadaşlar. Domuz sahili olsa domuz sahile giderdim. Elif'le karşılaşırdık arkadaşlar ama domuz sahil yok. Şapkam güzel mi? Keşke domuz sahili olsa lan. MSP'ye domuz sahil eklensin. Evet arkadaşlar MSP domuz sahil eklensin yazdık arkadaşlar, bakalım. Niye kimse cevap vermiyor? Ben dışlanmış kişi miyim be arkadaşlar? Bana niye kimse cevap vermiyor? Arkadaşlar bana niye kimse cevap vermiyor? <laughs> Bana versene.